Yeniden birlikteyiz. Ege Finans devam ediyor. Bu bölümde de az önce de belirttik. Mali Müşavir Burak Oğuz'la birlikteyiz. Günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın, iyi yayınlar, hoş bulduk.
Teşekkür ediyoruz. Ee, yine birlikteyiz. Yine önemli gelişmeler var. Takip edenler mutlaka vardır ama e, gözden kaçan unsurları da ve bilinenleri de biz yine izleyicilerimize hatırlatacağız.
Evet.
Onlarla paylaşacağız.
Evet, gündemi değerlendirmeden önce güzel bir haberle başlayalım. Tabii emeklilerimizi yakından ilgilendiriyor. Malum önümüz Kurban Bayramı. Pazartesi günü Ali Arife, haftanın ilk günü yarım gün.
Evet.
dokuz günde tatile giriyoruz. Tatil öncesi herkes bayram alışverişini yapacak. Çoluk çocuğuna bir şeyler alacak, belki kurbanlıklarını alacaklar. Bununla ilgili olarak da tabii emeklilerimizin dört gözle beklediği emekli maaşları var.
Emekli maaşları var.
Ee, bildiğim kadarıyla bugün itibariyle tek, e, yani emeklilik numarası tek olanlar bugün maaşlarını almaya başlıyorlar.
Hı hı.
Çift olanlar da yarın itibariyle alabilecekler. Dolayısıyla bayram öncesi emeklilerimiz bir nebze de olsa e, faydalanabilecekler.
Evet.
Ben buradan program sonrasında yapacaktım ama belli olmuyor bazen, sana önceden kapatıyorsun programı. <laughs> Şimdiden <laughs> benim son programım olacağı için bayram öncesinden e, izleyicilerimizin Kurban Bayramı'nı kutluyorum.
Bayram kutlaması mı?
İyi bayramlar diliyorum deyip e, diğer gelişmelere devam ediyorum.
Devam edelim.
Şimdi e, öncelikli olarak önümüzde kredilerle ilgili, kredi kartlarıyla ilgili bir düzenleme var. Bu hemen hemen hepimizi yakında ilgilendiriyor. Cüzdanlarımızı açsak üçer beşer tane, bazılarında abartıp on on beş tane kredi kartı olan e, tüketiciler var, kullanıcılar var. Bu da tabii ki keyfi olarak değil, maalesef günümüz şartlarında e, uygulamaların, kanunların ve tabii ki e, zorunluluklardan dolayı e, kredi kartlarına ciddi bir yönelme var. Her yerde e, adeta hani şey koçan dağıtır gibi e, kredi kartları dağıtılıyor. Herkes çok rahatlıkla ve bunların limitleri de e, keyfi olarak arttırılıyor. Daha sonrasında da o karttan çek, bu kartı öde, bu kartın minimumunu öde ve ciddi bir borç sarmalı, kredi kartı sarmalı halinde e, ciddi finansal krizlerle bireysel olarak tabii ki e, kullanıcılar karşılaşıyorlar.
Sarmalı halinde.
Bununla ilgili düzenlemeler var. Tabii ki düzenlemeler öncesinde B D D K'nın bazı verilerini buradan sizler izleyicilerimizle paylaşmak istiyorum. Öncelikli olarak bankaların e, kredi e, hacmi şu an bir trilyon lirayı aştı. bir trilyon iki milyar. Yani bu demek oluyor ki piyasada olmayan bir para, tabii ki kredi kartları ve krediler üzerinden bir trilyon liranın üzerinde, bu Türkiye bütçesinin kat kat üzerinde ciddi bir rakam.
Üzerinde.
Hani her zaman buradan vurguluyoruz. E, senin cebinde nakit para varsa e, tabii ki nakit parayla alışveriş yaparsın. Nakit paranın gücüyle de daha ekonomik şartlarda alırsın. Ya da hani kredi kartını kullansan bile puan gibi vesaire gibi bir takım avantajlarından faydalanmak için yine, yine zamanla bunu kapatırsın. Fakat e, şunu görüyoruz ki bu haftalık veriler, açıklanan haftalık veriler her geçen gün bu kredi hacimlerinin ve kredilerin ciddi oranda arttığını, giderek arttığını gösteriyor.
Arttığını gösteriyor. Evet.
Bu da önümüzdeki günlerde maalesef bizi çok iyi, olumlu bir havanın beklemediğini sinyallerini şimdiden gösteriyor. Mali kesim kredilerine baktığımız zaman bunlardaki artış haftalık bazda yaklaşık sekiz buçuk dokuzlar civarında yirmi dört nokta altı milyar Mali kesimdekiler. Spot kredilere baktığımız zaman bunlardaki artış yine iki, yüzde ikinin üzerinde yüz yirmi altı nokta beş milyar lira civarında. Tabii bizi ilgilendiren kısmına baktığımız zaman yine bankacılık sektörünün mali kesimi hariç bu kredi hacmi dokuz yüz on nokta seksen milyar. Bunlar da ciddi büyük rakamlar ve ciddi artışlar. Bireysel kredilere baktığımız zaman, tüketici kredilerine daha doğrusu baktığımız zaman yine artış var. iki yüz otuz yedi nokta iki milyar lira bireysel kredi, kredilerimiz.
Kredi kullanımı.
Bunların yüz altı nokta iki milyarını konut kredileri oluşturuyor. sekiz nokta dört milyarını taşıt kredileri, sekiz nokta, şey, seksen üç milyarını ihtiyaç kredisi.
Kredisi.
Yani seksen üç milyar şu an çok hızlı söyleyip kolay telaffuz ediyoruz ama seksen üç katrilyondan bahsediyoruz.
Bahsediyoruz burada tabii.
E tabi olmayan paranın kullanılması mecburen e, bankalar kanalıyla bunlar ve tabii ki en basiti maliyeti yüksek olsa da kredi kartları aracılığıyla kullanılıyor. seksen üç milyar ihtiyaç kredisi var. E, diğerleri de otuz dokuz nokta beş milyar.
Hı hı.
E, taksitli kredilerimize baktığımız zaman yüz on altı nokta iki milyar ve en çok hepimizi ilgilendiren kredi kartı alacakları bankaların seksen iki nokta üç milyara dayanmış. Bunların da taksitleri kırk sekiz, taksitsizleri otuz dört nokta üç milyar.
üç milyar.
Yani bu bize şunu gösteriyor. Maalesef istesek de istemesek de e, öyle bir tüketim alışkanlığı, öyle bir tüketim çılgınlığı var ki tabii ki sistemle bizi ister istemez kredi kartlarıyla e, ne derler alışverişe yönlendiriyor.
Hı hı.
Yani bu sürekli dile getiriyoruz, sürekli paylaşıyoruz. İşte alışveriş yapıyorum. Ya diyorum nakit almak istiyorum. Ne kadar? E, yüz lira. Ama abi diyor şu, şu kartla alırsan diyor aynı fiyata on taksit üç ayda erteleme. Şimdi ya istemiyorum kredi kartı kullanmak. Nakit alacağım. E, fakat bakıyorsun aynı hiçbir şekilde indirim olmadan o kartın kampanyası var. Mecburen e, o kartla alışveriş yapmaya yöneltiyor sizi.
Yapmayın.
Alıyorsunuz. Tabii şu an için üç lira beş lira taksitler uygun cazip gibi geliyor. Fakat ilerleyen süreçte bunları üst üste koyduğunuz zaman bir müddet sonra bu e, kredi kartlarının e, tamam e, aylık e, kullanımının tamamını ödeyemeyip minimum kullanımını ve bir müddet sonra da karttan karta çekerekten e, ödeme yöntemine gidiyor kullanıcılar, kart kullanıcıları ve maalesef de sonrasında çok istenmeyen üzücü hadiselerle karşılaşabiliyoruz. İşte evet.
Bu yolda çok yakında belki şununla da <laughs> karşılaşabileceğiz. Ütopik bir yaklaşım olacak ama e, yakında e, parasal anlamda nakit alışverişler burada da geçerli değil. Kartınızla alışveriş yapabilirsiniz durumlarıyla karşılaşılırsa çok da şaşırmamak gerekecek belki de. <laughs>
Şimdi aslında hani e, banka kartı kullanımı, kredi kartı kullanımı e, dünyada çok yaygın. Fakat bizim ülkemizdeki gibi değil.
Hı hı.
Yani o kartla nakit para taşımadan alışveriş yapabiliyorsun fakat karşılığında bankada bir e, paranız var, nakitiniz var veya böyle bir taksitlendirme söz konusu değil. Taksitlendirmek istediğiniz zaman e, üzerine ciddi bir faizler konularaktan o şekilde yapabiliyorsunuz. Bu da e, kartın değil, sizin kendi bankanızla olan ilişkiniz gibi oluyor.
Bankanızın, evet.
Fakat bizde ise tam tersi, yani nakit de alsanız aynı, kartla alsanız taksitle de aynı ve dediğin gibi gidişat ona gösteriyor. Artık hani tedavülden kağıt para kalkacak, artık hani kartınız varsa alışveriş yapabilirsiniz konumuna gelecek gibi gözüküyor. İşte bununla ilgili e, B D D K'nın bir düzenlemesi var. Önümüzdeki günlerde gelecek. Artık hani bütün kartların Tek bir limiti olacak. Şu an her bir kartın on tane kartınız var.
Limiti olacak.
Biri üç bin lira, biri beş bin lira, öbürü yirmi bin lira, otuz bin lira vesaire değişiyor. Her biri birbirinden bağımsız. Fakat bunların tamamen birleştirilip e, hepsine tek bir limit verilmesi, ek kartların da bunlara dahil edilmesi ve maksimum limitin de aylık gelirin dört katı ile sınırlandırılması gündemde.
Hı hı.
Tabii buna baktığımız zaman e, kredi kartları ticaretini yapan ciddi bir e, kesim de var maalesef.
Kesim de var tabii.
Hani normal bireysel tüketimlerini küçük esnaf dediğimiz kesim e, kredi kartıyla yapıyorlar. Yani bu tür uygulamalar yapılırken e, onlardaki bir sınırlama ticaretlerini de ciddi olarak e, sekteye vurabilir diye düşünüyorum.
Hı hı.
Bu da tabii son derece önemli. Çok dikkatli olmak gerekiyor. Elbette ki tedbirler, önlemler alınması lazım ama bunu yaparken de mevcut e, kullanıcıların, hani düzenli ödemeye çalışan veya bu şekilde geçimini sağlayanların da e, mağdur edilmemesi lazım diye düşünüyorum.
Geriye dönük mü işletilecek böyle bir karar alınacak olursa eğer, yoksa e, karar alındığı tarihten sonraki zaman için mi geçerli olacak tek limitte toplanması acaba?
Tabii şimdi geriye dönük işletileceğini zannetmiyorum ama mevcut zaten kartlar var. Maksimum kart, e, limitleri aşılmış durumda olan kartlar var.
Evet.
Ama bundan sonra verilecek olanlar da tek birleştirilip maksimum dört kat olarak gelirin e, düzenlenmesi ya da bilemiyorum şimdi tabii düzenleme önümüzde yok.
Olarak. Hı hı.
Bu şu anki mevcut limitleri dört katından fazlaysa e, o limitler kullanılabilir diye düşünüyorum. Ama genel olarak bütün kartlar aynı limitten olacak.
Evet.
Hangi karttan kullanırsanız kullanın o limiti düşüreceksiniz. Ek kartlarda e, dahil olmak üzere.
Düşüreceksiniz.
Tabii şimdi bunu söylemekle birlikte hemen akabinde şeyi de bahsedelim. Bu kredi kartları, şey kredi kayıt bürosu son derece kullanışlı.
Hı hı.
K K B nokta com nokta t r, bunu daha önce buradan izleyicilerimize duyurmuştuk sizlerin aracınızla. Yani risk analizleri, çek analizleri buradan çok rahatlıkla yapılabiliyor. İşte ikili alışverişlerinizde, ticaretleriniz, ticaretinizde, ortaklıklarınızda karşınızdaki kişinin finansal durumunu, riskini analiz etmek için işte K K B nokta com nokta t r'ye giriyorsunuz. Oraya kayıt olduktan sonra çok cüzi miktarlarla işte mevcut durumu, bankalara borçları, ödeme dengeleri vesaire falan. Şu anda bunlar çalışıyor. Tabii sisteme baktığımız zaman risk analizi yaklaşık ayda yüz yetmiş bin tane risk analizi raporu alındığı buradan e, istatistiklere düşmüş.
Evet.
Bunun yalnız yüzde yetmişi finansal kuruluşlar tarafından gerçekleştiriliyor. Yani daha bireyselde çok yoğun kullanılmıyor.
Gerçekleş.
Bunun dışında aylık yine beş yüz bin çek raporu alınıyor.
Hı hı.
Bunlar da yine genelde e, finansal kuruluşlar ağırlıklı olarak yapılıyor. Fakat her ne kadar esprili de olsa artık hani öyle bir sisteme gidiyoruz ki yani kızınızı istemeye geldiler, kızınızı vereceksiniz, damadınızın borcu var mı yok mu diye direkt hemen T C e, damat diyorsun, ver bakalım T C kimlik numaranı, hemen oradan online giriyorsun oradan sisteme, senin borcun var, alacağım var, işte kızımı veririm vermem, bu artık bu durum buna gidiyor. E, dolayısıyla ticaret yapanların muhakkak ki e, bu K K B nokta com nokta t r'den yoğun bir şekilde faydalanması lazım ki risklerini minimize edebilmeleri açısından.
Edebilsinler. Evet.
Tabii kredi kartlarıyla bağlantılı olarak hemen yeni bir mevcut yasa var. Onu da değerlendirmiş olalım. E, A V M sektörünü, yani alışveriş merkezlerini ilgilendiren parakende sektörüyle ilgili bir düzenleme var. Bunun nedeni de e, şundan kaynaklanıyor. Biliyorsun e, şehrin, şehirlerin her yerinde, merkezlerinde ciddi olarak alışveriş merkezleri inşa ediliyor. Yani bunlar çok büyük hacimlerde. E, yanılmıyorsam elli dört şehirde iki yüz doksan dokuz tane iki bin on üç yılı itibariyle alışveriş merkezi var ve yıl sonu itibariyle yirmi yirmi beş tane daha e, dev, devreye girecek.
Alışveriş merkezi var. Devreye girmesi planlanıyor, evet.
Yani bunların da yatırım hacmi kırk milyar lira civarında, kırk katrilyon eski parayla civarında.
Hı hı.
Şimdi tabii bunu iki yönden değerlendirmek lazım. Öncelikli olarak e, ekonomiye e, yön verenler, yani hükümet diyelim vesaire falan, buradaki yatırımları önemsiyor. Çünkü ciddi bir burada yabancı sermaye girişi var, bunu istiyorlar.
Hı hı. Evet.
İşte kırk milyarlık e, bir kalıcı yatırım var vesaire vesaire. Fakat bunu yaparken diğer taraftan da asıl e, ekonominin temeli olan KOBİ'ler, küçük esnaf maalesef burada ciddi mağdur oluyor.
Hı hı.
E, A V M'lerin şeyine baktığımız zaman, işleyiş şekline baktığımız zaman şehirlerin merkezlerinde işte markalaşmaya yönelik e, büyük alanlarda e, farklı konseptlerde bunlar sunuluyor. Fakat esnaflarımız bunlarla rekabet edemeyecek duruma geliyor. Hatta bazı alışveriş merkezleri daha küçük konseptlerde sokak aralarına bile neredeyse bakkallarla aynı oranlarda her sokak başında yayılırcasına gidiyorlar.
Hı hı.
Bunlar da asıl ekonominin temeli olan küçük esnafımızı, KOBİ'lerimizi maalesef rekabet edemez ve kapanma noktasına, kepenk kapatma noktasına getiriyorlar.
Kapatma noktasına getiriyorlar.
Şimdi tabii hem bir tarafta yabancı yatırımcının cazibesi var. Bu ne derler, büyük yatırımların albenisi var. Bundan olmak istemiyorlar. Ekonomi politikasına yön verenler. Diğer taraftan da burada ciddi mağdur olan bir esnaf kesim var ve seçimler de yaklaşıyor. Seçimler yaklaşırken de bunların bir şekilde oylarının alınması veya mutlu olması lazım. İkisi arasında bir denge kurulmaya çalışıyor.
Hı hı.
Bu e, tabii son derece güç bir denge. Yapılması gerek, yapılacak düzenleme, daha doğrusu bize yansıyan düzenleme, önümüzdeki günlerde bunları tekrar tartışacağız. Ee, alışveriş merkezlerinde yaklaşık yüzde beşlik kısmına esnaflara yer verilmesi, pay verilmesi şeklinde olacak. Ee, onun dışında büyük e, zincir mağazalarında yine raflarında yüzde beşlik pay yöresel ürünlerin vesaire satılması yönünde e, raf ayrılması şeklinde olacak.
Raf. Hı hı.
Fakat bu ne derece e, kabul edilebilir, ne derece küçük esnafta kabul görür onu da bilemiyorum. Çünkü yüzde beş gerçekten az, artı e, A V M'lere baktığımız zaman bunlar rayiç bedeller üzerinden kiralanacak. Şu an A V M'lere girebilmek, buraların kiralarını ödeyebilmek, onun dışında işte alışveriş market zincirlerinde satış yapabilmek için öncesinde ciddi hava paraları ödüyorsunuz, ciddi dayanma gücünüzün olması lazım vesaire vesaire.
Evet. Evet.
Bu işi yapanlar çok rahatlıkla bilirler. Hani benim ürünüm var, ben gideyim işte falanca ki zincir markette ürünümü rafa koyayım satayım demek de bu kadar kolay değil. Dolayısıyla her ne kadar siz bunları, bu düzenlemeler yapmaya çalışsanız da e, maalesef e, istenen e, verimi alabileceğimizi zannetmiyorum. E, kaldı ki e, bu tür alışveriş merkezlerinin dünya dünyada konseptleri var. Hani e, şehir merkezlerinden daha uzak yerlerde lokasyonlarının e, konumlandırılması, ona göre planlamaların yapılması gerekiyor.
Yapılması gerekiyor.
Şimdi şehrin göbeğine giriyorsunuz, devasa bir alışveriş merkezi, e, içine girdiğiniz zaman e, istediğiniz her şey var. Yani mecburen bir de tüketime de yönelik, yani her şey dizayn edilmiş. Yani bakıyorsunuz yiyeceğinden tutun kıyafetine, aracına varıncaya kadar bu kadar her şey var.
Çok sayıda.
Ve tabii ki ulaşım açısından da son derece kolay, giriyorsunuz otoparkına vesaire park ediyorsunuz. Hatta bazı yerlerdeki uygulamalarında işte oraya girerseniz otoparkı ücretsiz, mecburen oradan alışveriş yapmak durumunda kalıyorsunuz. Bu arada dışarıdaki küçük esnaf da maalesef şefte yapmadan kepeğini kapatmak durumunda kalıyor. O devasa marketlerde insanlar kendilerini dahi e, o alışveriş çılgınlığında kampanyalarla, tabii ki bu kampanyalarda ciddi sınırlamalar getirilecek, getirilmesi planlanıyor bu e, düzenlemeyle birlikte. Birbirlerini kaybediyorlar. Hatta eşinizi, karınızı, çoluğunu, çocuğunuzu bile kay- kaybedebiliyorsunuz. Bu aklıma şeyi getirdi. Hemen bizim Temel'le Dursun uzun yıllardır görüşmüyorlarmış. Bir büyük alışveriş merkezinde karşılaşmışlar. O Temel ne yapıyorsun, ne ediyorsun? Dursun'la sarılmışlar. Ya demiş karımı kaybettim, bulamıyorum. Temel demiş ben de karımı kaybettim, bulamıyorum. E demiş oğlum hadi hep beraber arayalım. Temel sormuş Dursun'a. Tarif et karını demiş. Başlamış Dursun tarif etmeye. İşte benim karım bir seksen boyunda, sarışın, yeşil gözlü, işte şöyle ölçülerde vesaire demiş. E seninkisi nasıl deyince Temel durmuş. Ya benimkini boş ver, hadi hep birlikte seninkisini arayalım demiş. <laughs> Yani alışveriş merkezlerinin tabii bu işin esprisi ama e, küçük esnafımızın, küçük bakkalımızın da muhakkak korunması lazım. Türkiye ekonomisinin can damarı KOBİ'lerimiz ve küçük esnaflar, bunlar olmazsa olmazımız. Çünkü hani onların bir veresiye defteri var.
Evet.
A V M'lerde bu tür imkanlar yok ama onlara gidiyorsunuz. Yani bir şekilde bakkal amca diyorsun hani ben sonra ödeyeceğim. Onlar e, bu iyi niyetiyle oradaki mahallenin geçinmesi için her türlü fedakarlığı bulunuyorlar. Bizlerin de onlara bir şekilde sahip çıkması lazım diye düşünüyorum.
Belki de yarın Ege Finans içerisinde de Bakkallar Odası Başkanı Emin Bağcı ile bir araya geleceğiz. Bu unsurları da kendisiyle konuşmuş olacağız.
E, tam üstüne olan gelmiş. Evet. Evet.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Yeniden görüşmek dileğiyle size de şimdiden iyi bayramlar dileyelim.
İyi bayramlar izleyicilerimize de görüşmek üzere.
Ege Finans'ın bu bölümünde de Mali Müşavir Burak Oğuz'la birlikteydik ve programımızı noktalıyoruz. Yarın ayrıca Bademler Köyü Tarımsal Kalkınma Kooperatifi Başkanı Mehmet Sever'le birlikte olacağız sevgili seyirciler. Üreticiden tüketiciye doğal köy ürünlerinin ulaşma noktasında yeni bir adım daha atılıyor. Balçova'da hayata geçirilecek yarın itibariyle bu adımın ayrıntılarını, detaylarını konuşacağız kendisiyle. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.